Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat otuz birinci Mektup. Kıyametin dehşeti.
Kıyametin dehşeti.
Saadet sermayesi, selamet bahçesinin taze meyvesi olan, velinimete yakışır teveccühlerinizin en güzelini muştulayan, muhabbet ve ihlâsınızın güzel kokusundan bir gül demeti gibi manevi gücümü artıran, ihsan ve merhamet dolu mektubunuzu şükranla elime alıp iftiharla okudum. Hakkımda layık görülen güzel cümleleri, inayeti açık pek çok fıkraları tekrar ve tezkâr duygusuyla okuyup minnet deryasında müstağrak oldum. Cenâb-ı Rahim ve Rahman sizi ve sağlam izanlı diğer ihvanımızı iki cihanda aziz eylesin. İhlas ve muhabbetinizi saadetle meyvelendirsin. Kıyameti gördüğü gün her emzikli kadın emzirdiğinden vazgeçer, her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Hac Suresi iki. Ayeti celilesiyle öğrenmiş olduğumuz ahiretin dehşetini kolay kılsın. Amin. Zihni Efendi kardeşimizin delaletiyle nail olduğunuz iyi ve yüce kanaatlerinizi tebrik ederim. Peygamber aleyhisselam buyuruyor: Kim bir taşa itikad ederse taş ona fayda verir. Bilindiği gibi feyz alıp ilerlemeye yarayabilecek bir şey varsa o da ihlas ve muhabbettir. Ebedi saadet ve selamet, ihlas ve muhabbet ağacının meyvesidir. Fakirinizin varlığını bildiren, tam bir acz ve fakrımıza rağmen iyilere yüzümüzü baktıran ancak ihlas ve muhabbettir. Saadat-ı kiram ve büyük şeyhler hakkında besleyebildiğim cüz'i muhabbetten başka bir sermayem yoktur. Cenab-ı Allah bu sayede beni ve sevgili ihvanımı ve bahusus sizleri feyziyab etsin. Azap ve ikaba düçar eylemesin. Amin.